Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir PUBG Mobile, yepyeni bir güncelleme, yepyeni bir Duo Squad bölümüne hoş geldiniz.
Ne abi?
Marked a location.
Buraya yeni bir tane araba gelmiş. Bu bak gördün mü, direkt silah falan verdi. Bu yeni gelecek olan arabalar var ya hani, McLaren arabasının tanıtımını yapıyorlar burada. Böyle oyuna yeni şahane efsane arabalar gelecek. Bunun tanıtımını yapıyorlar. Arkamızda biri var. Dur şunu. Aa, silahın sesleri değişmiş. Birini öldürdüğün zaman burada ekrana AKM ile falan şey diye bayılttı falan diye yazı çıkıyor.
Watch out!
Kulübe arkası.
Dur bir molotof atacağım oraya. Beni korusana. Açıktayım ben. Oynayalım gel ikimiz. Eline sağlık.
Awesome.
Önünde abi.
Hayır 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 hayır. Şimdi nereden atıyor?
Marked a location.
Aldın mı?
Bitti abi.
Tamam güzel. Gel aracımıza dönelim.
Aldım abi.
Aracımıza dönelim. Onun lootuna da bakalım. Bir kaskelek falan bir şey varsa. Dostlar, Godzilla'nın başlangıç rotasyonu burada. Primox'tan başladı. Bir şeye dikkat ettim. Godzilla genellikle şu evlerin olduğu yerde, binaların olduğu yerden gidiyor. O binalar da Apex binası diye geçiyor. Mecha Godzilla üretiliyor bu Apex binalarında. Filminde öyleydi. Filmden eserlendiği için Godzilla da Mecha Godzilla'yı kötü amaçlı üretildiği için sevmiyor. Bunun lootu bug'da kalmış. Toki'den gelen sesleri de halledip sonra dostlar serice Godzilla'ya doğru dönelim.
Abi direkt ben
Muzo ben...
Marked a location.
şu eve kapı atıyorum abi.
Gelen var Muzo yanımızda.
Aynen abi.
Burada. İçeriye girecek. Yok. Girmedi. Eline sağlık. Bot gibi koşuyordu. Bot zannettim. Sağımızda birileri var. Muzo şu evde dursaydın keşke Muzo.
Enemies ahead!
Muzo benden çok yedi, dur. Canı yok. Tamam onu bayılttım.
TG.
Ne bitirme lan. Yallah TGF. Sen tavalamadıma dua et. Godzilla'ya oynayalım serice. Godzilla bir binayı yıkacak sanırım. Yine bak Apex binasını yıkacak sanırım.
Gel abi istersen onu izleyelim. Bak, orada da adam vardı.
Oy. Dostlar her şey çok güzel güncellemede. Havanın efekti falan böyle efektleri falan çok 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 iyi yapmışlar. Ama tek bir sıkıntı var. Çok fazla ses çıkıyor. Godzilla'nın sesi aşırı yüksek. Haritanın diğer ucundan bile duyabilirsiniz neredeyse. Yeni bir aracımız var burada oyuna getirilmiş olan. Bu sadece Erangel'da değil, bütün haritalarda var. Şuna bak. Aa, bu ne yapıyor? Ana!
Aa abi.
Savaştı.
Burada bir yaratık vardı.
Orada bir şeyle savaştı değil mi o?
Aynen abi, yaratık vardı. Bakalım bakalım abi, bir yere bakın.
O ne?
Boşuna bırakmıştı. Abi burada bir tane yaratık vardı.
Motor motor. Godzilla'nın ayağının altında. Dur burada. Çok yedi benden. Gel arabaya gel, arabaya gel. Çok yedi, canı yok. Hemen önümüzde. Eline sağlık. Şuraya aldım direkt.
Eline abi. Oha.
Aa, Godzilla oraya döndü. Şu an ses kasamıyorum biliyor musun?
Ben de kasım abi.
Bir araç daha mı geliyor? Şuna bak.
Abi büyük ihtimalle bizi uçuracak.
Oo. Oha! Ne oldu bana? Lan lan bug'a girdim.
Abi Godzilla ayağıyla uçuruyor mübarek abi.
Ne yaptı bana? Bug'a girdim zannet. Godzilla kuyruğuyla beni uçurdu sanırım.
Aa, abi önümüzde. Uy zıplıyor.
Yıktı burayı.
Abi
Sağ tarafımızda bir çatışma oluyor. Arabaya dönüyorum ben. Arkamızda birileri var Muzo. Dostlar, Godzilla'yı anlatmaya devam edeceğim ama öncesinde şurayı şöyle bir temizlemem lazım.
Abi bana gel abi.
Botçuk müdür? Geliyorum Muzo, bir saniye.
Godzilla
Yanımda biri daha var.
diyor abi.
Dostlar çok garip.
Abi,
Birilerini öldürdüğünüz zaman takım arkadaşlarınız birilerini öldürdüğü zaman beğeni atabiliyorsunuz.
abi arkasından sıkıyor.
Muzo sana doğru biri geliyor. Tamam, onu öldürdüm. Arabayı alıp gelsene bana doğru. Godzilla alan dışına gidiyor.
Burada bir adam var abi.
Tamam, ben alırım onu. Sen arabayı al gel.
Abi onların direktman arkasını sıkacağım abi. Benim aracı.
Tamam.
Abi şöyle dolaşacağım. Bu ev değil abi. Bu buradan sıkıyor adam.
Araç sesi gitti. Sağa doğru bir araç gitti. Gittiler gitti. Aa bak aynen.
Abi.
Önümde.
Var mı ip abi?
Bunu aldım da biri de şurada yatıyor sanırım.
Enemies ahead. Awesome.
Çok yedi benden. Ulan o kadar yedin, nasıl düşmedin ya? Ağacın arkasına oynadı. Ben oynadım ona doğrumuzu. Şu ağaçta.
Ben
Enemies ahead.
Bana dön hemen. Ben ölüyorum. Sana doğru sürünüyorum. Eline sağlık. Dostlar haritada böyle kırmızı kırmızı bir şeyler var. Bunlar kanka Godzilla'nın yıktığı Apex binaları. Apex binalarının içinde ne var? Şöyle serice Apex binalarına da bakalım bir. Dostlar Apex binasında yan tarafta bir merdiven var. Merdivenden giriş yapabiliyoruz. İçinde ne var dediğimizde şöyle şurada bir tane kutu var. Burada da lootlar var. Bu kutunun içinde neler veriyor bize? Loot veriyor. Kutunun içinde silah veriyor. Büyük ihtimal kask yelek de verir diye düşünüyorum. Boş, fazla bir şey olmayan buradan çıkılıyor mu? Yok. Fazla bir şey yok Apex binalarının içinde. Yani loot var genel anlamda. Yani böyle bir dikkat çekici, ilgi çekici bir şey göremedim.
Gel.
Dostlar yeni araç baya baya hızlı. Yani 150 kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Buggy gibi değil. Yol tutuşu daha iyi. Yani böyle Toros gibi de değil bence. Uaz gibi yol tutuş bakımı. Öyle kolay kolay takla attığını ben daha hiç görmedim yani. Bu hızla gitmesine rağmen Erangel'da bence gayet iyi gidiyor.
Aynen.
Baksana.
Bayağı iyi haberiniz var.
Aynen öyle. Yani kullanılabilir. Bir de çok hızlı yani 150 kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Godzilla buradan başlıyor. Böyle tabii bu her el değişiyor kanka. En sonunda geri böyle suya doğru gidiyor. Godzilla'nın geçiş güzergahı videonun başına da dediğim gibi kanka Apex binalarının olduğu yer. Apex binalarını yıkıyor. Godzilla bizleri de öldürüyor. Mesela ben bir önceki oyunda size video çıkartırken beni bayıltmıştı. Ama evin içinde olduğunuz zaman size bir şey yapamıyor ve sizi bayıltmadan önce kırmızı bir nokta oluyor.
Benzin
Dostlar yeni gelen güncellemede mesela takım arkadaşınızın diyelim kanka motorda ya da UAZ'da bir skin'i var. O skin'i ekip arkadaşı bile kullanabiliyor. Böyle bir şey de yapmışlar. Bence harika olmuş. Mesela ben de bindim diyelim, aracın skin'i geldi. Sonra ben aşağıya insem ekip arkadaşım aracı sürse bile o skin hala kalıcı bir şekilde duruyor orada. Yani o da kullanabiliyor. Bence gayet güzel bir şey yapmışlar. Drop oynayalım. Droplar değişmiş.
Marked a location.
Bir de droplara bakalım. Ha, M249'a da bakalım bir. Şu anda benim M249'un içinde 49 tane mermim var. Ve benim şarjörüm hızlı çekim şarjör. Bakalım M249'un mermisi 75 tane oldu dostlar gördüğünüz üzere. Uzun hızlı çekim şarjörüm var mı? Bana at.
Yeni gördüm.
Şimdi dostlar bir de M249'a uzun şarjör taktığımızda bakalım kaç mermi olacak. 150 mermi oldu. Dostlar M249'a uzun hızlı şarjör taktığımız zaman 150 mermiye çıkıyor ama öbür türlü toplamda 75 mermisi oluyor ve dipçik de ekleyebiliyoruz.
I need a stock.
Önümüzden bir ateş sesi geldi değil mi? Aynen önümüzdeler.
Abi birinin canı bir.
Var mı info?
Ben şu bagıyla kapatacağım abi. Ben çok açıktayım. Abi mantarın oradaydı.
Tam deniyorlar.
Enemies ahead.
Oy canıma bak. Muzo adlı oyuncu seni kurtardı yazıyor. Yanında da kalp var.
Awesome.
Bastığım zaman aferin diyorum sana. Teşekkür mü ediyorum? Yatından aşağıya. Diğeri de burada.
Bitti abi.
Önümüzde hemen biri daha var. Bir tane daha bomba attılar.
Watch out.
Abi şurada.
Gördün mü?
Gördüm.
Oynadım ben. Tam işaretinde mi? Arkam var.
Yok abi.
Arkam geldi.
Kayboldu abi.
Marked a location.
Duyma.
Bir dakika. Dostlar win'i aldığınız zaman da ekrana böyle bir şey geliyor. Tebrikler, hadi win'i kutlayalım diye.
We're the best.
Yanında da bir çan var. Bizden iyisi yok. Win'i sanırım bu şekilde kutluyorlar. Dostlar 18 leşlik muazzam derecede bir gameplay'di. Bu gameplay'de, bu videoda kanka asıl amacım sizlere yeni gelen 1.4 güncellemesinin detaylarını anlatabilmekti. Umarım anlatabilmişimdir kanka. Videoyu beğendiysen like atmayı, kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.